Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün gördüğünüz gibi e, Mastercraft Survival'ın ikincisini atıyorum. Ama arkadaşlar bir şey demek istiyorum. Öncekinde bir tane kayıt yaptım. Aslında o gelecekti bugün ama yani biliyorsunuz ki telefon kötü bir telefon. Üstüne üstlük bir de altı yüz elli tane, yani altı yüz elli megabaytlık bir videoyu da indiremedi. Bunun için sizlerden çok özür diliyorum. Gerçekten. Benim hatam değil ki arkadaşlar ya, telefonun hatası. Ama ben de size aksiyonlu yerlerin buralarını göstereyim. Bakın burada da bir tane spawner var sanırım. İki saattir ben burada da zombilerle dövüştüm. Ama o kayıt iptal olduğu için sizlerle şimdi dövüşeceğim. Yani hayır, sizlerle değil. Sizler göreceksiniz işte. Birlikte dövüşmek anlamı da söyledim ben. Yoksa ben size bulaşmak ne haddime lan benim. Benim bir tanelerimsiniz. Ben size doğamam oğlum. Vurmayı bırak, dokunamam bile. O kadar iyi bir insan yani, siz o kadar iyisiniz. İltifat ediyorum şu an. Ama gerçek, yani iltifat ederken gerçek duygularımı söylüyorum. YouTube ailemize karşı hissettiğim duygularımı söylüyorum. Ne var yani bunda? Bir kötülük mü var arkadaşlar yani? Aga be, bir daha kazmam kırıldı. Bakın, bakın şurada bekleyen birkaç tane. Bak bir tane enderman var ama. Aa, dahası var diyecektim. Derken Allah düştüm. Ee, nasıl çıkacağım? Ee, sen şimdi nane yemedin mi? Ee, nane yemedim hocam. Şu crafting'imi falan buraya getireyim artık ya. Bu arada bu videoyu gördüğünüz gibi on beş kırk beş ya, ya ne on beş kırk beş. Ee, nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım? Üstündekini de kıramam. Şuradan şöyle şöyle yapıp abo my god.
Nasıl yukarıya çıkacağım? Arkadaşlar çok kötü bir şey. Buradan yukarıya çıkamıyorum ya. Bir tane demiri de artık nereye kurban ettiysem. Yaşasın ya. Heh. Yeni Yani gerçekten yok mu? Oğlum işte burası ya. Amanın. Görevi var. Gravel'dan korktum ya. Anlamıyorum ya. Arkadaşlar ya burası neresi ama? Burası neresi? Allah! Arkadaşlar yanlış yerlere mi daldım ben? Evet. Evet arkadaşçıklarım, yanlış yerlere dalmışız. La oğlum bak sen de çekil git la. Şuradan geri dönüyoruz, şuradan. Aynen arkadaşlar, aynen. Ee, bu fırının ah tamam, crafting table'ımı buldum. Bu arada arkadaşlar bir gece olmuş. Hop hop, stone pickaxe. Şuradan hemen bir yatağa şuraya şu görünen ışıklı yere koy. Ve yatalım arkadaşlar. O kadar zifiri ki karanlık. Ben bile göremedim ya. Anlamıyorum. Hop şöyle aydınlatayım sizin için. Size daha iyi bir görüntü çıkartmak için yani. Evet. Evet arkadaşlar, bugün daha da büyük bir fight için gideceğim oraya. Bugünkü fight'ımız efsanevi olacak. Arkadaşlar şurada yanlışlık oldu. Bakın yani şimdi yukarıya çıkma merdiveni yapacağım. Naz fikir ama. Naz fikir babuş. O ba ah, şunları da kaldırırsam. Hoppa. Oldu bitti maşallah. He tamam. Ben zaten bu What? Burası neresi acaba? Acep burası neresi? Acep. Acaba neresi? Meraklanmadım, meraklanmadım.
Arkadaşlar birkaç tane kö- şey kömür alıp. Oha, üstünde hayvan gibi kömür varmış ya. Lanet olsun adamım. Ya canım, burada bir sürü demir var. Dostum, ben bu kadar demiri ne yapabilirim acaba? Alıp bol bol giyinirim. Bu arada setim var. Zombilerle kapışırken düşen bir set. Aga ya, burada da zombi spawner olduğunu sanmıştım ama spawner yokmuş. Nerede aga benim madenim? Aga benim demirlerim nerede? Aga benim mis gibi demir. Tabii ki de burada lay. Nereye kaçabilirler değil mi benim elimden? Ya arkadaşlar, keşke videolarıma da yorum atsalar. Zaten videolarımı yedi kişi izledi. Hiçbirisinden bir yorum yok ya. Vallahi bak, Allah rızası için yani videomun ne eksiği var lütfen bana söyleyin ya. Gerçekten bakın çok üzülüyorum. Yani söyleyin videomda neler eksik, neler çok, yani böyle mutlu edecek yorumlar yazın. Kötü yorumlar yazsanız da yazın be. Yazın lan yazın. Yeter ki yorum yazılsın ama lütfen küfür istemiyorum. Yani yorum yazarsanız küfürsüz olsa. Ya benimle ilgili kötü yorumlarınız tabii olacak. Ee, ki hazırım yani. Kötü yorumculara karşı gelmeye.
Bir insan bir çocuğa neden kötü yorum yapar ki yani? Kaç yaşındayım daha benim bir tane bile bilgisayarım yok lan. Milletin her şeyi olabilir. Ya bence kötü yorum yapılmamalı ya. Tabii benim yaptığım kanallar var. Onları boş verin. Çünkü onlar hak edenler vardı bazı kanallar olarak. Onlar kırkı çekmiyorlar onlar. Ya burası dışarı zaten. Benim evim. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim. Gelirse kısa olur artık. Aha. Öldü inekçik ya. Neyse ben şunları şurada pişireyim ya. Bakın bu madenden ayrılmıyorum arkadaşlar. altı tane etçiğimizi atıp burada da videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki bölümler için bu videoya e, kaç like gelsin? Hmm, iki like gelsin arkadaşlar. iki like gelirse eğer, inşallah gelir yani. İnşallah gelirse iyi işler başarabiliriz arkadaşlar. Bu videoya inşallah iki like gelir ve çok sevilir. Yorum da atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.